Çocuklar merhaba. Yeni konumuz Romen rakamları. Bir diğer ismi de Roma rakamları. Çünkü bunları Romalılar zamanında kullanmış çocuklar. Çünkü parmakları yetmiyormuş bir sayıya göstermek için. Mesela 60 lira alması gerekiyor. 60'ı parmaklarıyla gösteremediği için, 60 parmağımız olmadığı için çeşitli semboller bulmuşlar. Nasıl biz harfleri, ağzımızdan çıkan sesleri harflere dönüştürüyorsak, A deyince böyle yapıyorsak, onlar da 60 deyince, işte 5 deyince böyle semboller, kendilerince semboller bulmuşlar. Bakalım nasılmış? Şimdi çocuklar, bu Roman rakamlarını aslında hiç ezberlemenize gerek yok, biliyor musunuz? Gerçekten. Sadece neyi bilmeniz gerekiyor? Size söylüyorum bakın. Sadece bunu, bir de bunu. Şu çarpı işareti var ya, İngilizce'de de görüyoruz aslında. Bu çarpı işareti çocuklar Roma rakamlarında 10 sayısını ifade ediyor. Bu V şeklinde olan da bizim V dediğimiz şekil ise 5 sayısına karşılık geliyor. Bir tek bu ikisini ezberleyeceksiniz çocuklar. Tamam mı? Onun dışında başka hiçbir şeye gerek yok yani. Çok şanslısınız. Şimdi başlıyorum. Bakın. Şimdi Romalı olduğunuzu düşünün. Tamam mı çocuklar? Romalılar bir sayısını böyle yapmış. Ya da şöyle diyelim. Evet. Şu bir. Tamam mı? Bakın. Bir tane çubuk. Böyle de yapıyorlar. Hani bir tek... Ay kötü oldu. Sadece şöyle dümdüz bir çizgi de çiziyorlar. Tamam mı? Bu bir. Şimdi soruyorum. Siz bir Romalı olarak size. 2'yi nasıl yapardınız çocuklar? 2'yi nasıl yapardınız? 1 böyleyse 2 nasıl olur? 2 çubuk. 1, 2. 1, 2. Peki 3'ü nasıl yaparsınız? 1, 2, 3. Ya da 3 çubuk. Tamam. Bu kadar. Bakın bunu zaten şey yapmanın bir manası yok. Bunu zaten sorularda falan görüyoruz. Birinci şık, ikinci seçenek, üçüncü seçenek diye. Tamam. Bunu zaten ezberleyecek bir şey yok. Peki devam ediyorum. Bu arada çocuklar şimdi 4'e geldik, tamam mı? 4'ü nasıl yaparsınız diye bir soru soracağım ama şöyle de bir şey söylemek istiyorum. Roman rakamlarında şöyle bir kural koymuşlar. Bir sayıyı, yani şimdi mesela 1, 2, 3 yaptık ya. Bir sayının aynısını 4 kere yan yana kullanamıyorsunuz. Yani kalkıp da 4'ü böyle yapamıyoruz, tamam mı? O yüzden 4 sayımız maalesef böyle değil. Tamam mı? Bunu unutmayalım. Peki 4 nasıl acaba? 4 de şöyle. Şimdi 5 ya. 5 bu zaten. 5'i biliyoruz. Şimdi 4'e 5'ten ulaşacağız. Şimdi 5'ten bir önceki rakam hangisi çocuklar? 5'ten bir önce hangi rakam gelir? 4 değil mi? Onlar da şöyle yapmış. Şimdi bu 5 ya. 5'ten bir önceki rakam şuraya bir çubuk koymuşlar. Gerisinde. Buna da 4 demişler.
Yani şu. Bazen şöyle de olur. Üstten alttan çizgi de çekebiliyorlar. Şu 4, tamam mı? Bu 5. Bir geri gidiyorum. 4. 5 de bu şekilde. Tamam mı? 5'i biliyorsam 4'ü zaten ezberlememe gerek yok. Sol tarafına bir tane çubuk ekliyorum. Tamam, 5 de buydu. Peki 6 nasıl olur çocuklar? Bu 5 ise 6'yı nasıl yapardınız? Yanına bir çubuk ekleyebilirim. 5, bir daha kaç eder bakın? 6. Peki 7'yi nasıl yaparsınız bir Romalı olarak? 6, 7. Bakın 2 çubuk. Bu da 7. Peki 8'i nasıl yapardınız? 8, 1, 2, 3. Değil mi? Bakın 5'e 3 eklersek kaç olur? 8. 5'in yanına 3 tane çubuk getirmiş. Peki geldik 9'a. Şimdi 9'u belki şöyle diyebilirsiniz. Öğretmenim 9'u da şöyle yapalım. 5 yapalım. 6, 7, 8, 9. Neden olmaz? Çünkü Romalılar bir kural koymuştu. Bir sayıyı 3'ten fazla yan yana koyamayız. Yani buraya 4 kere 1 yazamam. O zaman 9'a nereden ulaşacağım? Bakın çocuklar aslında şurada şöyle bir mantık yürütebiliriz. Şimdi ben 9 sayısını yazmak için 10'dan mı yola çıkarım, 5'ten mi? 9 hangisine yakın? Yani burada yuvarlamayı kullanabiliriz aslında. 9 sayısına kimden daha kolay ulaşabilirim? 10'dan. Aynı bu 5'teki mantık. 9'u yapmak için de çocuklar 10 yapıyorum. 10'dan bir önceki rakam 9 olduğu için yine önüne bir tane çubuk ekliyorum. Bu da 9, tamam mı? Peki 10 nasıl? 10'u zaten ne demiştim bakın. 10'un bir mantığı yok. Onu böyle çarpı şeklinde yapmışlar. Onu ezberliyorum. 10 da böyle. Şimdi gelelim 11, 12, 13'e, tamam mı? Şimdi neyi ezberlemem gerekiyordu? Şunu bir, bu bir zordu. Bir de bu. Tamam, bunlar köşede kalsın. Şimdi geldim 11'e. Şimdi bir yine Romalı olduğumu düşüneyim. 11'i nasıl yaparım acaba? Bu 10. 10, 1 yapacağım. Nereye çubuk koyacağım? Aynı mantıkla gidiyor. Bakın 11. Peki 12 nasıl olur? 2 çubuk. 12. Peki 13 nasıl olur acaba? Çok zor. Ne diyorsunuz? <laughs> Kolay değil mi? Yanına 3 tane çubuk getirdim. 13. Peki 14 nasıldı? 14'ü nasıl yaparım? Buraya 4 yazacağım. 4'ü nasıl yazıyordum? Bir çubuk, bir de V yapıyordum değil mi? Bu 4'tü. 10, 4. Peki 15'i nasıl yaparım?
10. Bakın 10'un böyle olduğunu biliyorum. Yanına da ne getireceğim? 5. Peki 16 nasıl olur? 10, 5. Bir de yanına ne gelecek? 1. Peki 17 nasıl olur? Bir tane çubuk daha. 18 nasıl olur? Bir çubuk daha. Yazalım aslında ya. 17, 18, 19 ve 20. Evet, 17 nasıl olur çocuklar? 10. Bakın bu 10'du. Bu 5'ti. Ne gelecek şimdi yanına? 1, 2. Bakın 15, 16, 17. 17. Peki 18 nasıl olur? 10, 5, 16, 17, 18. Peki 19 nasıl olur? Sizce 19'a 5'ten mi ulaşayım yoksa 10 sayısından mı ulaşayım? 9 sayısına. Değil mi? Daha kolay olur 9, 10'dan ulaşmak. Şimdi bu ne? 10. 10'um var. Buraya da ne yapacağım çocuklar? 9. 9 sayısı nasıldı? 10'dan bir önceki sayıydı. Bu kadar. Burası da 9. Peki hadi bakalım Romalılar söyleyin. 20 sayısını nasıl yaparım? 20 sayısını nasıl yaparsınız? Düşünün bakalım biraz. Bir iki saniye vereyim. Evet, bunu sınıfta sorduğumda arkadaşlarınız doğru cevaplamıştı. Tabii ki nasıl olur? 10, 20. Bu kadar. 2 tane 10'un toplamı. 10, 10. Peki 30 nasıl olur? Hadi bakalım. Ne diyorsunuz? 30'u nasıl yapardınız? 1, ay 10, 20, 30. İşte çocuklar, Romalılar böyle rakamları bulmuşlar ve biz de şu anda neden bu sayıları öğreniyoruz derseniz, yani o zamanki rakamlardan, o zamanki sembollerden bize ne derseniz, çocuklar hala o kadar yaygın kullanılıyor ki bu rakamlar. Saatlerde belki görmüşsünüzdür. Evinizde saatlerin bu şekilde adlandırdığını görmüşsünüzdür. Mesela 1, 2, 3, 4, 5 değil de şöyle saatlerimiz var. Bazı evlerde görürsünüz mesela. 1, 2, ay <laughs> normalini yazdım. Çocuklar kafam karıştı. Mesela şuraya 1 yapıyor. 2, 3, 4, 5, şuraya 6. Böyle mutlaka görmüşsünüzdür çocuklar bir yerlerde. Saatlerde kullanılıyor. Daha sonra kitaplarımızın sayfa numaralarında kullanılıyor. Mesela diyor ki İşte hayvanlar bölümünü okumak için sayfa böyle yazıyor. Şimdi sen bunun ne demek olduğunu bilmezsen tabii ki o sayfaya gidemezsin. Ne anlama geldiğini öğrenemezsin. Ya da sizler mesela üniversiteye gittiğiniz zaman belki yurt dışına gidersiniz. Yurt dışında bazı saatler ya da bazı uygulamalar, bazı şekiller bu şekilde ya da bazı kitapların içeriği bu şekilde. Oraya gittiğiniz zaman bu sayılarla karşılaştığınızda şaşırmayın. Bunları o yüzden öğreniyoruz. Günlük hayatta karşımıza çıktığı için bunları bilmek durumundayız. Tamam mı? Roma rakamları da bu şekildeydi. Bunlarla ilgili toplama soruyorlar. Mesela bununla bunun toplamı kaç diyor. Şimdi bunun ne? Bu ne? Hangi sayıydı? 5'ti. Bu da 5. 5 ile 5'in toplamı kaçtır çocuklar? 10. Peki 10'un işareti nasıldı? Çarpıydı değil mi? Ya da 2 ile şunu toplayalım. Şimdi bu ne? Zaten söyledik. 2 değil mi? Artı. Bu neydi? 10 gelmiş. Bir de yanına sağ tarafına 1 gelmiş yani. 10, 1. 11. 11 ile 2'nin toplamı kaçtır? 13'tür. Peki biz 13'ü nasıl yazıyorduk? 10, 11, 12, 13. Sorularda da bu şekilde gelmekte. Evet çocuklar, ezberlemenize gerek yok. Tek yapmanız gereken onu bilmek, bir de 5'i bilmek. Onun dışındaki her şeyi zaten akıl edip yapabilirsiniz. Bu kadardı.